Davacı Reyyan Aslan Bey. Davacı Reyyan Aslan Bey.
Neredesin Reyyan, neredesin? İnşallah gelmez. İnşallah gelmezler de boşanamazsınız.
Haydi kızım geç kalmayalım, haydi.
Olmaz. Bizim masalımız böyle bitemez. Baba! Ben boşanamam.
Sen ne, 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 ne diyorsun sen?
Baba ben...
Kızım ne demek boşanamam? Sen, sen kendi ağzınla dedin boşanacağım dedin. Miran'ın onca ettiklerinden sonra sen bu evliliğin hala sürebileceğine inanıyor musun? Kızım hepimizin içinde boşayacağım demedin mi sen? Biz doğrudur demedik mi? Demedin mi?
Dedim, dedim ama şimdi yapamam.
Niye? Niye? Sen beni delirtecek misin kızım? Sen...
Hamileyim.
Ne? Kızım sen... Sen ne zaman öğrendin, niye demedin bana?
Bilmiyordum ben. Yeni öğrendim.
Ne olacak şimdi? Allah ne yapacağız şimdi? Allah.
Baba, ben boşanamam. Ama Miran'a da söyleyemem. Eğer söylersem ben...
Olmaz. Bırakmaz seni bizim yanımızda. Alır.
Ama boşanırsam da...
Kızım nasıl olur? Saklanmaz böyle bir şey. Karnın belli olur. O zaman ne olacak? Demez mi ben babasıyım, bu benim karım. Alır seni bizim yanımızdan. Hakkıdır, alır. Kızım hakime ne diyeceksin şimdi? Miran'a ne diyeceğiz?
Reyyan Aslan Bey, davacı Reyyan Aslan Bey. Davacı Reyyan Aslan Bey.
Özür dilerim hakim bey.
Boşanma talebiyle mahkememize başvurdunuz. Siz, Reyyan Aslan Bey.
Ben boşanmak istemiyorum.
Reyyan.
Ama mahkemeye resmi başvurunuz var.
Evet var. Ama vazgeçtim ben. O bir anlık öfkeyle verdiğim bir karardı. Ben seviyorum kocamı, boşanmayacağım.
Reyyan ne yapıyorsun sen?
Ne yaptığımı bilmiyorum ama ne yapmayacağımızı biliyorum Miran. Boşanmayacağız.
Reyyan.
Emin misin kızım?
Çok eminim.
Reyyan babanlara ne diyeceksin?
Yerinize geçin lütfen. Ama bu işler tek taraflı olmaz. Peki siz, sizin kararınız nedir?
Hakim Bey ben...
O da istemiyor. O da boşanmak istemiyor değil mi Miran? İstemiyorsun.
Reyyan. Reyyan bir dur. Ya sen cidden benden mi kaçıyorsun? Boşanmadım kocandan.
Sana boşanmayacağız demiştim. Bir yolunu bulacağız demiştim.
Hem madem öyle niye kaçıyorsun benden? O zaman Aslan Bey'e gidiyoruz. Ben seni bu şekilde eve yollamam. Babana ne diyeceksin? Ne olacak?
Hamileyim dedim babama.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin?
Hamileyim dedim. Yalan söyledim. Mecburdum ama. Miran ben seni çıktığımız yoldan döndürmeye çalışmıyorum. Ama biz çok zor kavuştuk. Ben bir daha ayrılmamıza izin vermem. Babamdan başka herkes bizi boşandı bilecek. Herkes. Biz de... Biz de o sürede yine birlikte gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışacağız. Hem sonra öyle bir bir araya geleceğiz ki kimsenin bizi ayırmaya gücü yetmeyecek.
Reyyan.
Kızdın mı?
Ya ben sana kızabilir miyim hiç? Sadece...
Biliyorum babamı kandırdım diye. Ama mecbur kaldım zaman kazanmak için.
Gideyim ben. Babam bekliyor dışarıda. Ben fırsat bulur bulmaz seni arayacağım, tamam mı?
Biliyorsun değil mi? O söylediğin yalan gerçek olacak. Sen benim çocuklarımın anası olacaksın. Biz seninle çok güzel bir aile olacağız.
Biliyorum. Ben de onun için uğraşıyorum zaten.
Akıllı karım benim.
Kocam benim. Boşanmadık işte. Boşanmadık.
Ne oldu kızım?
Hadi Miran, hadi gidelim.
Ben boşanmak istemediğimi söyledim. O da vazgeçti, düştü dava.
Hadi bakalım.
Baba, evdekilere söylemeyeceksin değil mi?
Kızım söylenir mi şey? Yani bu koşullarda olmaz ki zaten. Biz nasıl saklayacağız bunu Reyyan? Olmaz kızım, elbet bilecek mi? O zaman seni asla bizim yanımızda komaz. Seni...
Baba benim sevdam bitmedi. Biliyorum kızıyorsun bana böyle deyince. O adam senin amcaoğlunu vurdu, nasıl hala böyle diyorsun? Ama sen demez misin? Kararan gün kararıp kalmaz diye. Bugüne kadar ne olacağını kim bilir? Hem ben vazgeçemem. Umut etmekten vazgeçemem baba. Her şey güzel olacak diye hayal etmekten vazgeçemem.
He baba. Ha bitti. Boşandılar.
Bana inandığın için teşekkür ederim babam. Doğrular ortaya çıktığında bana inandığına pişman olmayacaksın. Söz veriyorum.
Haydi kızım haydi gel bakalım. Haydi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.